Adıyaman'ın Kahta ilçesinde alacak verecek meselesi yüzünden akrabalar arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Kahta ilçesi Hürriyet Mahallesi sekiz bin kırk sokak içerisinde akrabalar arasında alacak verecek meselesi yüzünden tartışma çıktı. Kısa sürede büyüyen tartışma silahlı kavgaya dönüştü. Henüz kim tarafından ateşlendiği tespit edilemeyen pompalı av tüfeğinden çıkan saçmalar otuz iki yaşındaki Ahmet Keskin'e isabet etti. Ayağından vurulan Keskin olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri kavga olayına karışan ve Keskin'i ayağından vuran şahıs ya da şahısları yakalanması için çalışma başlattı.